Şimdi nöroloji en önemli konumuz dedik. Gerçekten 5-6 sorusu geliyor ama TUS geneline baktığında 10-12 soruya kadar farklı soru çözebiliyorsun nöroloji bilgilerini. Yani her branş içerisinde nörolojiye ait bilgiler var. Şimdi ilk konumuz baş ağrısı ve fasiyal ağrı. Şimdi Hannibal Lecter değil mi? Kuzuların Sessizliği filminde biraz böyle iğrenç başlamış olacak ama hani adamın kalvaryumunu çıkarıp beyin parankimini keserek adama yediriyordu. Yani kafa içerisinde intrakranyal alanda beyin parankiminin ve duranın büyük kısmının ağrı duyusu yok arkadaşlar. Beyin parankiminde ve duranın büyük kısmında ağrısı duyusu yok. Kafa tabanı hariç dura. Niye? Çünkü kafa tabanından ne geçiyor? Kranyal sinirler geçtiği için duranın komşuluğu olan bölgede ağrı olabiliyor. O halde temelde beynimizde ağrı oluşturan intrakranyal alanda yapılar nereler? Damarlar ve leptomeninkslerdir arkadaşlar. Ve baş boyun bölgesinin ağrı duyusunda işte bu yukarıdaki merkezleri taşıyan temel sinirler bakın 5, 7, 9 ve 10. kranyal sinirler olarak ifade ediliyor baş boyun bölgesinin ağrısının taşınmasında. Şimdi baş ağrısı sınıflandırması çok önemli, bu gördüğünüz sınıflandırma. Bu baş ağrıları içerisinde temelde sıklıkla vaka soruları ya da doğru yanlıştır soruları sıklıkla karşımıza geliyor ve eminim, ya eminim demeyeyim gerçi ama büyük oranda, çünkü bir istatistik halinde devam ediyor. Önümüzdeki yani haftaki sınavda da muhtemelen baş ağrısı ile ilgili bir soru gelme zamanı geldi artık. Baş ağrıları kendi içerisinde primer baş ağrıları, sekonder baş ağrıları ve kranyal nevraljiler diye 3 gruba ayrılıyor. Ve bu primer baş ağrıları da kendi içerisinde bakın gerilim tipi, migren grubu ve küme, paroksimal hemikraniyal ve sanktan oluşan trigeminal otonom baş ağrısı grubu olarak 3'e ayrılıyor. Bu iskelet kısmı, yani baş ağrıların iskeleti. Bu iskelet üzerinden tek tek ağrıların özelliklerini ve gelebilecek soruları konuşacağız arkadaşlar. Şimdi ilk grubumuz primer baş ağrıları. Primer baş ağrıları içerisinde dünyada toplumda en sık görülen baş ağrısı aşağıdakilerden hangisidir sorusu gibi bir soru gelirse cevabı gerilim tipi baş ağrısıdır. Aman dikkat edin arkadaşlar, bakın migren en sık baş ağrısı değildir. Tabii ki acile çok sık getirir ama dünyada toplumda en sık görülen baş ağrısı gerilim tipi baş ağrısıdır. Şu hangi film? Hatırlayan var mı? A. Neşeli Günler, B. Gülen Gözler. Bravo, bu Gülen Gözler. Burada Vecihi var. Ziya varsa bıçakçı, o Neşeli Günler. Neyse. Şimdi bakın burada hatırlarsınız ne olmuştu? İşte Müjdat birisi dolaba saklanmıştı, işte kaçmıştı falan. Annesi de işte şey yapmak, ajitasyon yapmak için rahmetli Münir Özkul'a bak başını çepeçevre sarmış. Orta ileri yaş kadınlarda başı çepeçevre saran ve böyle sanki mengeneyle baskı tarzında, sıkar tarzda ağrı oluşturan ağrıya biz gerilim tipi baş ağrısı ismi veriyoruz. Toplumda en sık görülen baş ağrısıdır. Baskı tarzında çepeçevre olur. Ve en önemli sorusal özelliklerinden bir tanesi rutin fiziksel aktiviteye baskılamaz. Yani bir migren gibi işinden gücünden geri kalmaz bunlar. Sorularda da buna dikkat edin. Yani rutin fiziksel aktiviteyi kısıtlamaz. Ve yoklar tanısı vardır. Yani yoklar tanısından kasıt ne?
İzole bir baş ağrısı var. Çepeçevre bir baş ağrısı. Mengeneyle sıkıyormuş gibi sıkıyor ama ne fotofobi var, ne fonofobi var, ne aura var, ne başka bir şey yok. Yani soruda böyle bir komponent görürseniz bu gerilim tipi baş ağrısı olamaz. Yani yoklar tanısından kasıt bu. İzole, çepeçevre baskı tarzında baş ağrısıdır arkadaşlar. Ve Adile Naşit'ten aklınıza gelsin, kadınlarda daha sık görülür. Primer baş ağrıları içerisindeki ikinci sık grubumuz da migren baş ağrılarıdır. Migrenin de kendi içerisinde alt grupları var ama genel olarak tüm gruba baktığımızda kadınlarda 3 kat daha fazla ortaya çıkıyor. Aile öyküsü fazla biliyoruz ve genellikle bak hemen hemen daima genellikle tek taraflı pulsatil karakterde ama bazen sorularda görebilirsiniz bilateralde olabilir. Yani bir soru içerisinde baş ağrısının bilateral olabilmesi migreni ekart etmez, bunu cebimize koyalım. Ama genelde klasik olarak tek taraflı pulsatil şekilde ortaya çıkabilir. Bakın neler eşlik edebiliyor? Bulantı, kusma, fotofobi ne? Işık hassasiyeti, fonofobi ne? Ses, değil mi? Bu tarz. Bunlar nerede yoktu? Gerilim tipi baş ağrısında yoktu. Buna eşlik ediyor arkadaşlar. Ve bakın gerilim tipi baş ağrısından farklı olarak günlük fiziksel aktivitelerde kısıtlanmaya yol açar sevgili arkadaşlar. Bak bu önemli nüanslardan bir tanesi. Vaka sorusuna yedirebilir, doğru yanlıştır sorularında kullanabilir bu ifadeyi. Patolojisi hala çok net değil ama hala geçerli görülen teori serotoninle ilişkili, serotonin related diyor kitapta. Vazodilatasyon, vazokonstrüksiyon atakları şeklindedir. Atak sırasında genelde vazodilatasyon, uzun dönemde de yani kronik dönemde de vazokonstrüksiyon hakimdir migren seyri sırasında. Tekrar söylüyorum. Akut atakta genelde vazodilatasyon hakim olduğu ifade ediliyor hipotetik anlamda ve kronik dönemde yani uzun dönemde de vazokonstrüksiyonun hakim olduğu ifade ediliyor. Bu bilgi tedavi sırasında bizim işimize yarayacak, önemli olacak bu bilgi.
Evet, dış kulaktan başlayacağız kulak hastalıkları ile ilgili. Ondan sonra sinüs hastalıklarından bahsedeceğiz. Sonra boğaz, farenks patolojilerinden bahsedeceğiz. Ondan sonra orbita maksillofasyal olaylara bakacağız. En sonunda travmalardan bahsetmeye çalışacağız. Şimdi kulak hastalıkları ve dış kulak yolu hastalıkları dediğimiz zaman tabii ki dış kulak yolunun hastalığı otitis eksterna ya da eksternal otit dediğimiz patoloji. Burayla ilgili aslında karşınıza gelebilecek en temel soru ne? Etken sorusu. Yoksa eksternal otit dediğiniz şey ne? Dış kulak yolunda ödem şişlikle karakterize klinik tablonun genel ismi. Bunun en basit düzeyde olanı, tamam mı? En basit düzeyde karşınıza geleni akut lokalize otitis eksterna ya da fronkül diye basit düzeyde bildiğiniz patoloji genellikle Staph aureus'a bağlı olarak karşınıza çıkıyor. Buradan sizin sınavda karşınıza gelmesi en muhtemel soru bu. Akut difüz eksternal otit ya da yüzücü kulağı diye bildiğiniz patoloji.
Bu da yine dış kulak yolunun enfeksiyonu olarak geçiyor ama burada etken ne? Pseudomonas aeruginosa. Burada asıl temel faktörlerden bir tanesi ne biliyorsunuz? Kulağa dışarıdan gelen yabancı etkenlere karşı koruyan yapı ne? Serümen değil mi? Bunun asiditesi ve serümene bağlı olarak koruyucu bir görev var. İşte dış kulak yolu ıslak nemli kaldığı zaman ne oluyor? Bu koruyuculuk kayboluyor. Mikroorganizma orada üreyerek dış kulak yoluna enfeksiyon meydana getiriyor. Eksternal otit dediğiniz şeyin klasik ismi bu. Islak nemli ortamda üreyen mikroorganizma dediğiniz zaman da aklınıza ilk gelecek hangisi? Pseudomonas aeruginosa'dır ki akut difüz eksternal otit ya da yüzücü kulağı dediğiniz patolojideki temel etkendir. Her zaman aynı patoloji, dış kulak yolunda ağrı, şişlik, hassasiyet, tragusta muayenede basmakla ağrının belirgin hale gelmesi diye söylüyoruz. Bakın bu da nekrozitan malin eksternal otit. Bu da bir dış kulak yolu patolojisi. Bakın burada da etken aslında yine Pseudomonas aeruginosa. Şimdi ikisinde de etken aynı iken biri niye difüz eksternal otit de diğeri nekrozitan malin eksternal otit? Bunu nekrozitan malin yapan tablo ne? Buna bu ismi aldıran özellik ne? Niye buna biz bu agresif ismi takmışız? İşte buna bu agresif ismi takmamızın temel sebebi ne biliyor musunuz? Derin dokuya gitmesi, kemik dokuya kadar ilerleyebilmesi, osteomiyelit yapabilmesi. Osteomiyelit zaten nereye gidecek? Hangi kemikte yapacak? Temporal kemikte yapacak değil mi? Oradan nereye gidecek? Beyne doğru gidecek. Artık ciddi mortalitesi ortaya çıkacak. İşte bunu nekrozitan malin yapan temel özelliği bu. Derin dokulara gidebilmesi, osteomiyelit yapabilmesi ve beyne kadar ilerleyerek ölümcül bir tabloya sebep olabilmesi. Tabii bunu yapabilmesi için de şartların uygun olması gerekiyor değil mi? Bu şartları uygun hale getiren en önemli etken de ne? Tipik olarak yaşlı diyabetikler ve immünsüpreselerde karşınıza gelmesi. Özellikle yaşlı diyabetiklerde görülmesiyle arkadaşlar bu TUS'ta kullanıldı. O yüzden böyle dahiliye gibi branşlarda da karşınıza gelebilir. Oldu mu? Kan şekeri düzgün olmayan, regüle olmayan böyle bir hastada kulakta ağrı, akıntı. Bakın görüyorsunuz değil mi? Akmaya başlamış. Bu akan enfeksiyon değil. Bu ne? Bu kemiğin enfeksiyonu, artık osteomiyelit olmuş. Kemik dışarı fistülize olmuş. Tamam mı? Akıntı fistülize olmuş dışarı. İşte osteomiyelit yapmış. Artık bundan sonra işler çok kötü bunun için. Çünkü osteomiyelit dediğiniz fistülize olmuş, akıyorsa ortopedide konuşacağız. Boş yere yazmanıza gerek yok. Bunun tedavisi öyle kolay değil. Antibiyotiği verdim geçti olmaz. Tamam mı? O yüzden de çok agresif gidebilir, çok ölümcül seyredebilir. Menenjit, beyin apsesi gibi ciddi durumlara sebep olabilen, progresif ölümcül seyreden bir patolojidir diye söylüyoruz. Bir diğeri fungal eksternal otit, otomikoz diye bildiğiniz patoloji, dış kulak yolunun mantar hastalığı. Arkadaşlar mantar her yerde aynı. Neyle gelir? Kaşıntı. Bu da neyle gelecek? Dış kulak yolunda kaşıntı. En çok sordukları etken sorusudur. Aspergillus niger en sık otomikoz etkeni olarak karşınıza gelir. Hani bu etkenler içinde, dış kulak yolu patolojileri içinde belki de TUS'ta mikrobiyoloji de dahil olmak üzere en çok karşınıza gelecek etken sorusu olarak görüyoruz bu süreci. Bir diğeri büllöz mirinjit. Bu da dış kulak yolu hastalığı, dış kulak yolu patolojilerinden bir tanesi.
Burada da arkadaşlar klasik olarak geçirilmiş bir ÜSYE öyküsü var. Ve bu üst solunum yolu enfeksiyonunu takiben ortaya çıkan zar üzerinde bülle karakterize bir lezyon var. Tamam mı? Zar üzerinde bülle karakterize bir lezyon var. Hocam nasıl soracak? Biliyorsunuz TUS'ta artık soru kalıbı değişti. Böyle en sık sebebi nedir, bu nedir gibi sorular kalmadı son iki sene. Hele bizde klinikte hiç kalmadı. Mutlaka bunu vaka bazında soruyor sana. Tamam mı? Vakaya çeviriyor. En sık etkeni soracaksa da önce kliniğini tarifliyor, patolojiyi bilmeni istiyor, sonra en sıkkını soruyor oradan. O yüzden de bunu bana vaka sorusu olarak nasıl soracak? Diyecek ki son bir haftadır ateş, boğaz ağrısı, öksürük gibi üst solunum yolu kliniği tablosu olan bir hastada üst solunum yolu enfeksiyonu bulguları başladıktan yaklaşık bir hafta 10 gün sonra sağ kulağında ağrı tariflemektedir. Hastanın yapılan otoskopik muayenesinde zar üstünde büllöz lezyon gözükmüştür. Bu hastada bu kliniğe sebep olabilecek en önemli etken ya da ajan patojen aşağıdakilerden hangisidir? Tamam mı? Bakın arkadaşlar, büllöz mirinjit dediğiniz zaman aslında en sık etken viral etkenlerdir. Tamam mı? En sık viral etkenlerdir. Ama TUS için büllöz mirinjit dediğiniz zaman mikoplazmanın yeri ayrıdır. Tamam mı? Mikoplazma pnömoni oldukça önemlidir. O yüzden en sık bunu yapabilen patojen nedir derse viral ajanlar aklınıza gelmesi lazım. Ama en önemlilerinden bir tanesi hangisidir gibi böyle işi yuvarlayarak soruyorsa mikoplazmayı ayrı bir yere koyun. Mikoplazma daha önce TUS'ta soruldu. Tamam mı? Mikoplazma pnömoni ile sordular. Büllöz mirinjiti lütfen dikkatli olun. İşte bak klasik vaka sorusu, öksürükle birlikte kulağında ağrı olup otoskopik muayenede zar üstünde bül gördüğünüz hastadır. Büllöz mirinjit tablosu diye de söylüyoruz. Bir diğeri otitis media ve orta kulak efüzyonları. Akut otitis media dediğiniz patoloji nedir arkadaşlar? Orta kulak değil mi? Mukoza mastoid hücrelerin enfeksiyon ve inflamasyonuna verdiğiniz isimdir ki akut süpüratif otitis media diye de geçer bazı kitaplarda bildiğiniz üzere. Ne zaman karşımıza geliyor? Genelde 6-13. ay, yani genelde ne zaman? 1 yaş civarında, 1 yaştan önceki dönemlerde çocuklarda sık olarak karşımıza geliyor. Genel anlamda baktığınızda en sık karşılaştığımız patojenler ne? Streptococcus pneumoniae, Haemophilus influenza, Moraxella catarrhalis. Bunlar ne zaten? Bunlar zaten üst solunum yolunun doğal patojenleri. Doğal olarak demek ki bir patoloji var ve bu patolojiye sekonder olarak bu doğal patojenler kulakta lokalize olarak bir enfeksiyon meydana getiriyorlar. Peki şimdi bunu konuşacağız. Neye bağlı olarak? Herkes bir izlesin önce. Ondan sonra kitaptan devam ediyoruz. Şimdi arkadaşlar orta kulak dediğiniz şey ne? Bir kutu, değil mi? Bir boşluk. İşitmenin de zaten hava komponenti olarak karşınıza geliyor. Şimdi anatomik olarak bu orta kulak boşluğunun dışarı açılan iki tane yolu var. Bunlardan bir tanesi ne? Dış kulak yolu. Bir diğeri de ne? Östaki borusu. Değil mi? Östaki borusu. Şimdi bunlardan bir tanesi zaten anatomik olarak kapalı. Hangisi kapalı?
Dış kulak yolu neyle kapalı? Zarla kapalı. O yüzden bu hava dolu boşluğu dışarıyla iletişimini sağlayan tek yer neresi? Östaki tüpü. Şimdi klasik olarak orta kulak patolojileri dediğiniz zaman genelde altında ne olur? Bir üst solunum yolu enfeksiyon olur. Söyledik, etiyolojisinde de birazdan gelecek zaten. Şimdi çocuk üsse geçirir. Üsse geçirdiği zaman nazofarenks ödemlenir. Nazofarenks ödemlendiği için bu östaki borusunun nazofarenkse açıldığı yer de ödemlendiği için ne olur? Östaki tüpünün önü de tıkanır. O zaman bu orta kulak boşluğu artık dışarıyla iletişimi tamamen kesilmiş bir kutu olur. Orta kulaktaki hücrelerin temel özelliklerinden biri nedir? Bu basınç dengesini sağlamak için ortamdaki havayı emip sıvı sekrete edebilirler, değil mi? Klasik fizyolojik temel bilgi. İşte böyle bir süreçte kompansatuar olarak ortamdaki havayı emip sıvı sekrete etmeye başlarlar. Ne olur o zaman bir süre sonra? İçi tamamen sıvıyla dolmuş ama havası alınmış, yani vakumlanmış bir kutu olur. Peki güzel. Bu çocuk hayatının sonuna kadar üsse kalacak hali yok, değil mi? Bir hafta 10 gün sonra üssesi iyileşmeye başlayacak ya da sen tedavi vermeye başlayacaksın. İşte üssesi iyileşince ne olacak? Nazofarenksteki ödem dağılacak. Nazofarenksteki ödem dağılınca bu ucu tıkalı, kapalı, vakumlanmış kutunun önündeki tıpayı ne yapmış olacaksın? Açmış olacaksın. O zaman ne olacak? Vakum etkisiyle nazofarenksteki patojenler nereye gelecek? Orta kulağa gelecek. Orta kulak neyle doluydu? Sıvıyla doluydu. Patojen de geldi, sıvının içinde üredi. Al sana orta kulakta enfeksiyon oldu. İşte hep duyarsınız, kitabınızda da var. Üst sekonder asendan geçiş dediğiniz şey budur. Tamam mı? Üst sekonder asendan geçiş dediğiniz olay bu şekilde karşınıza gelir diye söylüyoruz. Sonuçta akut süpüratif otitis media dediğiniz şey bakın şu gördüğünüz görüntüdür. Orta kulakta enfeksiyona sekonder püy birikimine verdiğiniz isimdir. Her zaman birikecek diye bir kaydı yok ama ilerleyen evrelerde karşınıza gelebilir.